Zamlar sağanak yağmur gibi yağıyor mu? Evet. Yoksulluk, işsizlik ve enflasyon zirvede mi? Evet. Adalet ve eğitim sistemi çöktü mü? Evet. Liyakat yok olup üretim bitti mi? Ona da evet. Peki bunlara sebep olan kim? Tabii ki AKP iktidarı. Ülke elden gidiyor. Bugün AKP'nin yanlışlarını söylemek ve ilk seçimde onları tarihe gömmek bütün vatandaşların asli görevidir. Bu konuda hemfikir miyiz? Evet, hemfikiriz. Ama görüyorum ki AKP'nin karşıtları birbirine çamur atmaktan AKP'nin ekmeğine yağ bal sürüyor. Mevcut siyasi partilere yenileri de eklendi. Efendim neymiş? O adam eskiden oradaymış da şunları neden bugün söylüyor da, yok efendim Kılıçdaroğlu'nun neden gözlüğü var da, yok efendim Ahmet Davutoğlu neden bıyık bırakmış da. Yahu biz bunları mı konuşacağız? Ortada bir sorun var. Bu bir gerçek. AKP ve payandaları ülkeyi işgal etmiş. Demokratik yollarla bunlardan kurtulacağız. Birbirimizi yemek yerine AKP'yi yiyeceğiz, AKP'yi. Birbirimizi yemek yerine AKP'yi yiyeceğiz, AKP'yi. Bakın sadece bir kere. Kan kusacağız gerekirse, kızılcık şerbeti içeceğiz. AKP ve payandalarından kurtulacağız. Sonrası zaten kolay. Maazallah eğer AKP bir daha gelirse ne olur biliyor musunuz? Ne bayrak kalır ne vatan. Söylemedi demeyin.